Baykar tarafından milli ve özgün olarak gerçekleştiren silahlı insansız hava aracı Bayraktar TB3'ün test süreci başarıyla devam ediyor. İlk uçuşunu Cumhuriyetimizin 100. yılına armağan olarak 27 Ekim 2023 tarihinde yapan Bayraktar, TB3 ilk kez denediği rampa kalkış testini de başarıyla tamamlandı. TCG Anadolu'daki rampanın benzerinden havalandı. Bayraktar TB3 SİHA bugün Edirne'nin Keşan ilçesinde bulunan Baykar Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nde gerçekleştiren testte ilk kez rampadan havalandı. Keşan'da Bayraktar TB3'ün konuşlandıracağı TCG Anadolu'da güvertesindeki şartlar ile aynı özelliklerde inşa edilen pistte 12 derece eğime sahip bir rampa bulunuyor. İlk rampa kalkış testinde 4 kez rampadan kalkış deneyen Bayraktar TB3 SİHA tüm kalkışlara başarıyla gerçekleştirdi. Böylece test kampanyasında gemiye çıkmadan önceki aşama başlamış oldu. Tekirdağ'ın Çorlu ilçesinde bulunan Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nde alçak irtifa, orta irtifa ve yüksek irtifada performans ve sistem tanımlama testlerine başarıyla tamamlanan Bayraktar TB3, 22 Mayıs 2024 Bayraktar Akıncı TİHA'nın kolunda Tekirdağ Çorlu'da havalandı. İki platform ilk kez gerçekleştirdiği kol uçuşu ile Keşan'a yol aldı ve Bayraktar TB3'ün Edirne Keşan'daki Baykar Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nde intikali başarıyla tamamlandı. Bayraktar TB3 SİHA bundan sonraki test faaliyetlerine bir süre Keşan'da özel olarak hazırlanmış rampalı pistte devam edecek. Bayraktar TB3 SİHA bugüne kadar gerçekleştiren test uçuşlarında toplam 395 saat 43 dakika havada kaldı. Milli SİHA 20 Aralık 2023'te gerçekleştiren uzun uçuş testine yere inmede 32 saat havada kalmış ve gökyüzünde 5.700 kilometre yol kat etmişti. Bayraktar TB3 SİHA 26 Mart 2024 tarihinde ilk kez Aselsan tarafından milli olarak gerçekleştirilen Aselflir 500 ile uçtu. İcra edilen test kapsamındaki dünyadaki muadillerine göre en yüksek performansa sahip olan Aselflir 500 elektrooptik keşif, gözetleme ve hedefleme sistemi entegrasyonu başarıyla gerçekleştirildi. Bayraktar TB3 SİHA katlanabilen kanat yapısıyla TCG Anadolu gibi kısa pistli gemilerden kalkış ve iniş kabiliyetine sahip dünyadaki ilk silahlı insansız hava aracı olacak. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı ve Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar, Bayraktar TB3 için 2024 yılı içinde TCG Anadolu gemisinde testlere başlanmasını planladıklarını açıklamıştı. Bayraktar TB3'ün sahip olacağı kabiliyetler bu sınıftaki insansız hava araçları açısından da önemli bir yenilik olacak. Görüş hattı ötesi haberleşme kabiliyetine sahip olacak Milli SİHA bu sayede çok uzun mesafelerde kumanda edilebilecek. Böylece keşif gözetleme, istihbarat ve taşıdığı akıllı mühimmatlar ile taarruz görevlerine deniz aşırı hedeflere karşı icra ederek Türkiye'nin caydırıcı gücünden çarpan etkisi yapacak.
Başlangıçtan bugüne tüm projelerin öz kaynakları ile yürütülen Baykar, 2023 yılında İHA Ar-Ge sürecine başlangıcından itibaren tüm gelirlerinin %83'ünü ihracattan elde etti. 2021 ve 2022 yıllarında Türkiye İhracatları Meclisi verilerine göre savunma ve havacılık sektörünün ihracat lideri oldu. Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından 2023'te sektörün ihracat şampiyonu olduğunu açıklayan Baykar, geçen yıl 1,8 milyar dolarlık ihracat gerçekleştirdi. Son yıllarda gelirinin %90'ından fazlasını ihracattan elde eden Baykar, 2023'te savunma ve havacılık sektöründeki ihracatın üçte birini tek başına yaptı. Dünyanın en büyük SİHA ihracatçısı olan Baykar'ın hali hazırda imzalanan sözleşmelerin %97,5'i ihracat kaynaklı gerçekleşti. Bayraktar TB2 SİHA için 33 ülkeye, Bayraktar Akıncı TİHA için şimdiye kadar 9 ülkeyle olmak üzere toplam 34 ülke ihracat anlaşması imzalandı.